Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yasemin ben. Bugün sizlerle bu videoda çorap katlayacağız. Bir çorabı dört farklı şekilde nasıl katlarız onu inceleyeceğiz. Öncelikle internette en popüler olan çorap katlama tekniğiyle başlamak istiyorum. Çorapları artı şeklinde getiriyoruz. Kenarlarından içe doğru katlıyoruz. Görüldüğü gibi bu kenarlar iç kısımlarda kalıyor. Tersinden çevirip şurada açılan ceplere çorabı yerleştiriyoruz. Gayet düzgün bir şekilde katlandı. İkinci yöntemimiz ise daha pratik bir yöntem. İki çorabı üst üste alıyoruz. Hayali bir çizgi düşünüyorsunuz. Parmak kısmını çorabın bilek kısmının orta kısmına getireceğiz. Yani bu şekilde ve buradan bir kat daha yapacağız. Çorap düzgün bir şekilde katlandı. Bundan sonraki işlemde çorabın lastik kısmından çorabı geçirmek. İnce, zarif ve güzel katlandı. Ben bu yöntemi ilk yönteme göre daha fazla tercih ediyorum. Üçüncü yöntem ise daha geleneksel, daha öğrencilere has, daha kolay ve baştan sağma bir yöntem. Ortadan ikiye katlıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Bu köşeleri içe alıp küçük bir top yapıyoruz. En basit yöntem. Dördüncü yöntem ise benim en çok dolaplarda kullandığım, en sevdiğim teknik. E, iki çorabı üst üste alıyoruz yine. Ortadan ikiye katlıyoruz. Bir kez daha katlıyoruz. Hepsi bu kadar. Böylece çorap dik durabiliyor. Ee, eşimin çorap çekmecesini göstermek istiyorum size.
Evet. Hepsini dik bir şekilde koyuyorum. Ee, şöyle yapalım. Bunu en başa koyalım. Ve ortadan bir çorap çekelim. Dağılmadı. Tekrar ortadan bir çorap çekelim. Dağılmadı. Ve böylece çok dağınık çekmecelerden kurtulmuş oluyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.